Bir Rolex almak istiyorsunuz ancak bir bekleme sırası olduğunu öğrendiniz. Peki neden? Özellikle pandemiyle birlikte Rolex'in birçok modeli, en çok da çelik spor saatlerine olan talep çok artınca bir arz talep dengesizliği ortaya çıktı ve de bekleme sıraları diye bir şey aslında oluştu. Önceden bunlar çok nadir modellerde görülürken şu an birçok model için geçerli. Mağazaya girdiğinizde bir saat alıp çıkma ihtimaliniz oldukça düşük. Bunun aslında önüne geçmek için yapabileceğiniz ya da hızlandırmak için yapabileceğiniz birkaç püf nokta var. Şöyle ki, öncelikle Rolex saatleri aslında kendisi satmıyor. Rolex'in dünyada farklı ülkelerde, bölgelerde yetkili bayileri var. O bayilerde genellikle Rolex haricinde başka saat markaları da satıyorlar. Kimi zaman mücevher markaları satıyorlar. Ve dolayısıyla ellerine az sayıda gelen saat modellerini, o çok popüler modelleri en iyi müşterilerine vermek istiyorlar.